Her sırada yaklaşık elli tane ıstakoz bulunur. Istakozların tek sıra oluşturarak hareket etmelerinin önemli sebepleri vardır. Öncelikle bu hareket suyun sürükleme etkisini azaltır. Bu sayede ıstakozlar daha az güç harcayıp daha hızlı hareket ederler. Hiçbir gizlenme yeri olmayan açık kum ovalarında ilerlerler. Birlik içinde hareket etmeleri karşılarına çıkan tehlikelere karşı daha etkili bir koruma sağlamış olur.
İğneli ıstakozlar düşmanları tarafından saldırıya uğradıklarındaysa yaptıkları sırayı bozar ve kıskaçları dışarıda olacak şekilde yeni bir sıra oluşturarak savunma yaparlar. Bu ıstakozların bir araya gelip tek sıra olmanın kendilerine türlü avantaj sağlayacağını bilmeleri mucizevi bir durumdur. Bu yöntemi kendi aralarında kararlaştırıp bulmuş olmaları ise elbette mümkün değildir. Her canlıyı yaratan üstün ilim sahibi Allah, iğneli ıstakozlara da bu şekilde hareket etmelerini ilham etmiştir. Allah, Taha suresinin ellinci ayetinde bildirdiği gibi her şeye yaratılışını veren, sonra doğru yolunu gösterendir.
Hint Okyanusu'nun batısındaki adalarda yağışlı mevsim ve ay döngüsü birleştiğinde orman canlıları için çiftleşme zamanı gelmiştir. Yüz binlerce kızıl yengeç ormandan denize doğru yıllık yürüyüşlerine başlar. Üç hafta süren bir yolculuğun ardından kıyıya ilk olarak ulaşan erkeklerdir. Kireç taşından oluşan kayalıklarda dişilerin gelişini beklerler. Bu bekleyiş sırasında oyuklarda yuva hazırlarlar. Birkaç gün sonra dişiler gelir.
Çiftleşmenin ardından erkekler ormanın içlerine doğru yolculuğa çıkarlar. Dişilerse yeni döllenmiş yumurtalarının olgunlaşması için korumalı yuvalarında kalırlar. Dişilerin her biri yüz bin yumurta taşır. Ayın son dört günü olduğunda kıyıda yerlerini alır ve kıyıdan uzaklaşan dalgaya doğru ilerlerler. Yavrular bebek yengeçler olarak geri dönmelerinden önce yaklaşık üç haftalarını denizde larva olarak geçirirler. Ama yetişkinler artık yüzme yeteneğine sahip değildir. Yumurtalarını bırakırken anneler hayatlarını riske atarlar. Dalga tarafından çekilenler boğulur.
Dişiler ay döngüsünde kıyıda yığınlar halinde bir araya gelmek için tam olarak doğru zamanı çok iyi hesaplarlar. Gelgit olayı sonucunda dalga kıyıdan uzaklaştığında yumurtlamaları ve dalga tekrar kıyıya vurmadan geri dönmeleri gerekir. Küçücük bir canlı ayın suyu böyle etkilediğini nasıl bilebilir? Hangi anda kıyıya yaklaşacağını hangi hesaplamayla bulabilir? Yüzme yeteneğini kaybederek öleceğini bile bile neslinin devamı için bu fedakarlığı yapması gerektiğini nasıl bilebilir? Elbette tüm bu bilgileri yengeçlere öğreten üstün bir akıl vardır. Bu aklın sahibi göklerin, yerin ve her ikisi arasındakilerin Rabbi olan Yüce Allah'tır. Bir Kuran ayetinde canlıların yaratılışında insanlar için deliller bulunduğu şöyle bildirilir.
Göklerin ve yerin yaratılmasıyla onlarda her canlıdan türetip yayması onun ayetlerindendir. Ve o, dileyeceği zaman onların hepsini toplamaya güç yetirendir.
Film boyunca mucizevi özelliklerini gördüğümüz canlıların tümü üstün bir yaratılış ve sanatla var edilmişlerdir. Akıl sahibi bir insan etrafına şöyle bir baktığında bu kesin gerçeği rahatlıkla görür. Şu ana kadar izlediğimiz canlılar ve burada örnek veremediğimiz daha milyonlarcası Allah'ın üstün yaratışının apaçık delilleridir.
Ancak çevresinde olan bitenlere yüzeysel bakan insanlar canlılardaki özellikleri yalnızca ilginç olarak nitelendirirler ve üzerinde düşünmezler. Çünkü bu kimseler her şeyi bir alışkanlık perdesinin ardından izlerler. Bu bakış açısına göre kuşların uçmasını sağlayan tüylerin kusursuz yapısı alışılmıştır. Denizlerdeki canlıların şaşırtıcı özellikleri alışılmıştır. Çeşit çeşit ağaçlar, rengarenk çiçekler hep alışılmış şeylerdir. Oysa bu hemen terk edilmesi gereken çok dar bir bakış açısıdır. Çünkü bu varlıkların sahip oldukları mucizevi özellikler kendilerini yaratanın üstün kudretini göstermektedir. Allah kusursuz yaratışının örneklerini insanlara sürekli göstermektedir. Kişiye düşen Rabbimizi övüp yüceltmek, ona teslim olmak ve yalnızca Allah'a kulluk etmektir. Allah bir Kuran ayetinde bu gerçeği şöyle hatırlatır.
İşte Rabbiniz olan Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse O'na kulluk edin. O, her şeyin üstünde bir vekildir.